Gençler, şimdi de böyle bir soru gelmişti hafta sonu derslerimizde. Şimdi bu soru da güzel bir soru. Öğrenci bu gördüğünde hocam ben bunu nereden ne yapacağım demiş. Hani bana iyonlaşma enerjisinde sayıları vermiş. beş yüz yirmi, A sekiz yüz bir diye A değerinin ne olacağını sormuş. Gençler ben bu soruyu beğendim. Çünkü iyonlaşma enerjisi dediğimiz zaman soldan sağa doğru gittiğimizde iyonlaşma enerjisi genellikle artar diyoruz değil mi? Bunu hepimiz okeyiz. Çocuk diyor ki hocam o zaman beş yüz yirmi ile sekiz yüz arasında bir şey olacak. E şıklarda dördü de oluyor. Canlar şunu unutmayın. İyonlaşma enerjisinde üç aşağı beş yukarı vardı. Yani iki A'nın enerjisinin üç A'dan büyük olması gerekiyordu. Tam olarak işte adam bunu sormaya çalışıyor. Berilyum iki A'dayken bor üç A'da değil mi? O zaman iki A'daki berilyumun enerjisinin sekiz yüz birden yüksek olması gerekiyor. O yüzden cevabımız E şıkkı oluyor. Bence bu da güzel bir soru. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.